Vay, şunlardaki havaya bak Feza ya. Ulan yeşil yeşil tipsiz herif nasıl doldurmuş o kızları gemisine?
E kızlar da yeşil yeşil abi.
Olsun oğlum, yeşil meşil kızlar güzel. Anam.
Alalım mı abi?
Aman ne alacağız, tipe bak. Boş ver boş ver, geç geç geç. Almıyorum, almıyorum. <laughs> Ne haber çirkin? <laughs>
Abi bütün gün uzayda gezecek miyiz ya?
E ne yapalım oğlum? Uzay araştırması için yollanmadık mı buraya? Al araştırıyoruz işte. Biraz daha hızlanalım.
Abi biraz hızlı gitmiyoruz mu?
Heyecan Fezacan, heyecan. Oy, ayaklarım da pişti bunun içinde ya. Ben bir ayakkabılarımı çıkarıyorum.
Aman abi.
Oh.
Öf abi ya.
Ne var oğlum? İnsan abisinin ayağından iğrenir mi ya?
Abi ayakların kırmızı düğmeye çok yakın bak, bir sakatlık çıkmasın.
He, şu meşhur kırmızı düğme. Ne ki oğlum, ben bilmiyorum onu.
Ben de bilmiyorum abi, söylemediler ama sen dikkat et abi, sakın basmayın diye defalarca uyardılar.
Ya oğlum belki yemek sofrası, kızlar falan çıkıyordur ona basınca. Biz eğlenmeyelim diye basmayın demişlerdir onlar.
Olur mu öyle şey Feyyaz abi, saçmalama.
Oh.
Abi ne yaptın ya? Göktaşı yağmuruna girdik ya.
Ee, ışınla hepsini Fezacan, her şeyle ben mi uğraşacağım gülüm ya? Heh, aferin Fezacan, bak isteyince oluyormuş.
Aşk olsun abi ya, bir yardım etmedin ha.
Ama her şeye ben mi koşacağım oğlum, ben patronum.
Ne patronu ya?
Dur biraz çerez merez bir şeyler getireyim.
Feyyaz abi. Oh be, kıl payı atlattık.
Eh, bastım.
Anam!
E, ne oldu?
Bir şey olmadı.
E, bir şey olmadı. E, boşuna mı stres ettiler adamı yani?
Ama asla basmayın, çok kötü şeyler olur demişlerdi.
E, yemişler oğlum bizi. <laughs> La la la. Bak bak bir şey olmuyor. La la la. Tüt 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 tüt. Bir şey olmuyor bak.
Abi bu ne?
Anam. <laughs> Ya bu ne ya? Gudik oğlum bu. Gudik. Ne haber lan gudik? <laughs>
Ne yazıyor abi?
E ne yazacak? Ali gel kalem al falan yazıyordur. Okulda fişlere geçtiniz mi Gudikcan? <laughs> Anam ne oldu? Yapmasana oğlum. Oynama bilmediğin şeylerle. Düzelt bakayım Feza amcanı. Hey, a, a, aman da güzel yaratık. Hanimiş de hanimiş. Işın tabancasını Feyyaz amcasına verecek şimdi değil mi? Munik kucuk kucuk. Abucuk cukuk. Anam. Hayda.
Heh? Ne oldu ya? Feyyaz abi. Demiştim abi basma o düğmeye diye.
E ne olacak oğlum şimdi? E, e, alo merkez, pıh pıh. Duyuyor musunuz beni? E, domates salçasından dünyaya, salçadan dünyaya. Yanımda bir çift kadın ayakkabısı var.
Merkezden salçaya bize ne kadın ayakkabısı giyiyorsanız sapık şey, arama bizi bir daha, tamam.
Abi kadın ayakkabısı demesene adamlara ya.
He, Alo pıh pıh, salçadan merkeze, salçadan merkeze gudik bizi bu hale getirdi.
Merkez konuşuyor. Gudik ne be?
Böyle tüylü müylü bir şey bizi salçayla ayakkabıya çevirdi kerata.
O kadar kapsül yolluyoruz size. Niye salçalı ayakkabı yiyorsunuz tamam?
Ya yemiyoruz, dönüştük diyorum ben, dönüştük. Salçayla ayakkabı olduk, gudik yaptı.
Salçalı gudik mi?
Alo merkez. Feyyaz abi ayaklarını çıkardı. Sonra kırmızı düğmeye bastı.
Basma dedik kaç kere ya. Niye bastınız oğlum? Tamam.
Ya basmış bulunduk işte, ne yapacağız onu söyle. Tamam.
Bir kere bastınız değil mi?
Ha, la la la, bak bak bir şey olmuyor, la la la. Tüt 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 tüt, bir şey olmuyor bak. Ee, şey e, birden fazlaysa ne olur?
Anne!
Ana! Oğlum gudik sürüsü gemiyi bastı. Alo merkez, pıh pıh, ben salça, gudik, imdat!
İmdat!